Sevgili canlar merhabalar. Şu an gece yarısı saat bir. Ee, sizin için bu analizi yapacağım. İstem işinde çok soran var çünkü. İnşallah izlersiniz ya da artık sabah kalkınca izlersiniz. Videolara like'ınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Kanala abone değilseniz hala abone olarak ve bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. AVAX ile ilgili benim düşüncelerimi sormuşsunuz. AVAX güzel yükselişe başlamış arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bakın, AVAX için öncelikle geçmişine bir bakmamız lazım ki gelecek hakkında yorumlar yaparken daha sağlıklı şekilde yapalım. bir. AVAX ne yapmışlar? Ee, Temmuz ve şu anda Kasım. Bakın evet neredeyse aynı. dört ay olmuş arkadaşlar bakın. dört ayda ne yapmış? Hani bazen e, takipçilerim soruyor, hocam diyor biz alsak şöyle uzun süre beklesek. E, güzellerini beklerseniz olur ama bazen e, arkadaşlar müdahale etmeniz lazım. Yani orada başıboş bırakamazsınız. Ne yapmış? dört aylık süre zarfında yaklaşık olarak neredeyse on dört kat. on dört x arkadaşlar. Paranızı on dört x yapmış ve şu an performansı gayet güzel. Takılmış. Niye takılmış? Çünkü önemli bir direnç noktası. Bakın arkadaşlar şu an takıldığı nokta, yani bir miktar geri geldiği nokta, start verdiği noktanın e, paralelinde, yani e, tam kırması gereken önemli bir direnç noktası olduğu için takılmış. Zaten takılması da gerekirdi muhtemelen bu noktada. Çok güçlü bir performans sergilemediği sürece kıramazdı. Takılmış ve şu an desteğinde kalmış. Güzel hedefleri var mı? Gidebileceği yeri var mı? Düzeltme yapacağı yeri de var. İkisini de vereceğim arkadaşlar. İyisi belli, kötüsü belli. Artık e, yukarıdaki dirençlerinde takılırsa aşağıdaki desteklerine kadar gelebileceğini bilin. Bu ne demek oluyor hocam? Biz ne yapmamız lazım? Şunu yapmanız lazım. bir. Şu an eğer yeni alacaksanız bir. Giden alınmaz arkadaşlar. Hatalı olur. Niye? Düzeltmelerde takılırsanız çok ciddi şekilde kayıplara neden olur. O zaman ne yapacağız hocam? Biz ne yapmamız lazım? Bakın düzeltme dediğimiz rakam da yüzde on beşe yakın neredeyse rakamlar. Ne yapmamız lazım o zaman? Ee, şey arkadaşlar düzeltmelerde almanız lazım. Bak şu an düzeltme yapmış mı? Yapmış. Bakın yukarıdaki direncine takılmış. Düzeltme yapmış ve desteğine gelmiş. Bu noktalar işte işlem açmak için daha uygun yerlerdir. Bir. İkincisi de paranızın tamamıyla asla değil. Çünkü olur ya bir aşağıdaki desteği de test edebilir. O yüzden dolayı da aşağıdaki destek için de sizin paranızın olması lazım. İlk defa alacaklar için söylüyorum. Şu an performansı iyi gibi görülüyor. Destek de yukarıdaki dirençlerini tekrar zorlayabilir. Bakın şu kanalda, bulunduğu kanalda bu tarz hareketler yapıp sonra yükselişini devam edebilir. Ancak aşağıda gelebileceği çok ciddi yerleri de var. Onlara da vereceğim. Ona göre artık e, önlem almanız lazım. Ya da hocam e, ben yeni almadım ki bunu. Çok daha önceden aldım. Gerçekten de sabır gösterdim ve bekliyorum.
Daha nereye kadar gider? İşte gidebileceği noktaları vereceğim arkadaşlar ama artık ondan sonra kanalın zirveleri oluyor. Yani sıkıntılı bölgeler oluyor. O, o noktada çok sıkı takip etmeniz lazım. E, satış gelirse aşağı gelebilir. Ciddi anlamda aşağı gelir. Ve kayıplara da neden olur. Kayıpları ne kadar olur? Çok olur. Bakın. Çok fazla doğru düzgün bir düzeltme yapmamış. Yaklaşık olarak neredeyse on üç kat yükselmiş. Bu tarz yükselişlerde ne yapıyor arkadaşlar? Kayıplar dediğimiz olay bakın. Ya kayıpları var yani. Hani bazıları diyor hocam diyor ben alsam unutsam ne olur? Bakın arkadaşlar, alsanız güzel kar kazanırsınız. Örnek veriyorum bakın. Çünkü takipçilerim soruyor hocam ben bunu alacağım diyor. Bir yıl iki yıl hiç bakmayacağım. Hayır. Yani böyle tavsiyeniz var mı? Tavsiye burada <laughs> vermem arkadaşlar ama şunu söyleyeyim. Aldınız. Çok güzel bir hamle yaptınız. Ne yaptı? Kazandı. altmış dokuz kat. Siz bunu değerlendirmeyin çünkü baştan alamazsınız arkadaşlar. Mümkün değil. İlk arz olduğu zaman alamazsınız. Örneğin iyi noktadan aldın. Bu noktadan aldın. on üç kat, on dört kat değerlendi. Sonra ne oldu? Düzeltme yaptı. Bakın düzeltme yüzde seksen beş. Şurada göstereyim arkadaşlar bakın. yüzde seksen beş neredeyse. Ne demek oluyor bu? Paranızın yüzde seksen beşi kayboluyor demek oluyor. Yani ben alayım bırakayım unutayım değil. Müdahale edeceksiniz bazı noktalarda. Satış gelecek. Önemli direnç noktalarında satmanız lazım. En azından yüzde sekseni, yüzde doksanı satmanız lazım. Yoksa kardan zarar edersiniz arkadaşlar. O kazandığınız kazancı ona, yirmi otuza katladığınız kazancı, tabi hepsinde de bunu sağlamak mümkün değil. Çok iyilerini tercih etmeniz lazım. Bir, potansiyel olacak. İki, alım için en iyi noktayı tespit etmeniz lazım. Şu an artık bu performans göstermiş. Yükseliş eğiliminde ama bundan sonra bak düzeltme yaparsa iyi düzeltme yapar. Düzeltmeye kalırsanız, yakalanırsanız çok ciddi zarara uğrarsınız, bilginiz olsun. Çünkü ben burada iyiyi de veriyorum, kötüyü de veriyorum. Yani e, o yüzden dolayı da ikisini de bilin ki hamlelerinizi ona göre yapın. Sizin için de bak gece bir olmuş, sizin için yapıyorum arkadaşlar analizini. Uyumadan önce bakayım, en son bakayım dedim. Çünkü çok sormuşsunuz bana bunu. Benim şu özelliğim var arkadaşlar. Biz genelde böyle gitmeden önce ben tespit ediyorum. Özellikle grupta çalıştığımız arkadaşlar var, kapalı grupta. Benim için gittikten sonra değil, işte gitmeden önce pozisyon almam lazım. Ben bunu çok sıkı incelediğim e, kriptolardan bir tanesiydi ama niye işlem açmadım ben? Çünkü direnç noktalarındaydı. Altta gelebileceği yeri vardı. Çünkü en iyi noktayı belirlemem lazım. Ha, kendim adıma riske girerim ama çalıştığımız arkadaşlar adına riske giremem arkadaşlar. Onun için riski en aza indirmem lazım. Bu tarzları zaten ben biliyorum ama risk olayı fazla olduğu için şahsım adına girerim ama arkadaşlar adına giremem. Takılacağı noktalar.
Takılacağı noktaları şu an e, bakın arkadaşlar desteğinde. Desteğinde. Desteğinde tutunması güzel. Dediğim gibi ilk defa alacaksanız sıkıntılı. Her noktadan alırsanız çok ciddi zarara uğrarsınız. Bilginiz olsun. Mesela aşağıdaki destek, yani aşağıdaki destek de gelebilir. Ya bu destek kırılırsa aşağıdaki desteğe gelir. yüz kırk sekizi var arkadaşlar. Yaklaşık evet. yüz kırk sekizler. Yukarıda karşılaşacağı direnç noktası. Kırarsa yüz kırk sekizi bir sonraki direnci ben ulaşabileceği en yüksek rakamlara kadar vereyim. Siz gereğini yaparsınız. yüz altmışlar. Kırması halinde ama bundan sonrası artık biraz tehlikeli. Bilginiz olsun. iki yüz on birler. Kanal limitleri de işte arkadaşlar buralar işte kanal limitleri şu noktalar işte gelirse gelmesine bağlı olarak değişecektir bu rakamlar. iki yüz otuz dörtler. Kırarsa bakın iki yüz otuz dörtleri kırarsa satış yiyeceği ve gidebileceği maksimum rakamı soruyorsanız bana burası. Bakın neresi hemen söylüyorum size. Ama şu an aşağıya da bakın bak dikkat edin, düzeltmeye kalırsanız sıkıntı, çok sıkıntılı. Yukarıda gidebileceği maksimumun iki kat, iki katla iki buçuk kat arası mesafe var. iki, iki kat en fazla. iki yüz kırk dörtler. O da giderse tabi. Ondan sonra kesinlikle kesinlikle düzeltme yakalanırsınız. Yani bu noktaya gelirse çok zor yani çünkü önemli bir direnç noktası. Hocam daha fazlası var mı? Arkadaşlar götürecekleri zaman fazlası diye bir şey yok. Kriptolarda bakın <laughs> yüz kat bile yükseliyor. Kriptolar hisse senetleri gibi değildir. Fazlası da vardır, aşağısı da vardır, iyisi de vardır, kötüsü de vardır. Yani sizin aklınıza gelecek soruları soruyorum ben kendi kendime ve cevaplamaya çalışıyorum. <laughs> Kendi kendime konuşuyorum yani fazlası da var. Ama fazlası olması için bir sebep olması lazım. Götürdükleri zaman götürürler. Parayı basarlar, götürürler. Hele ki e, arzı da azsa arkadaşlar rahat götürürler. Şimdi gelelim kötüye. Genelde kimsenin duymak istemediğine. Aşağıdaki destek noktaları. Şu an zaten destekte bur- burayı vermiyorum arkadaşlar. Şu an zaten desteğinde. bir. yüz on üçler. yüz on üçler. Bakın yüz kırk sekizlerden direkt yüz on üçlere indik. Yakalanırsanız düzeltmeye böyle olur. Çok ciddi zarara uğratır. yüz dörtler. Aşağısı. Sağlam destekleri. seksen üçler. dört tane aşağıda, dört tane yukarıda vereyim.
bir, iki, üç. Evet, burada sonuncusu. yetmiş altılar. AVAX için bunları da yazalım. Şöyle kendimi de yukarı alayım. AVAX'ın yukarıda karşılaşacağı dirençleri yüz kırk sekiz, yüz altmış, iki yüz on bir ve iki yüz otuz dörtler. Aşağıdaki destek noktaları yüz on üç, yüz dört, seksen üç ve yetmiş altısı var. Ancak arkadaşlar bakın çok dikkatli olun. Yani işlem açarken yatırım tavsiyesi değildir ama işlem açarken bakın hani bir şey gidiyor diye alıyorsanız ya çok ciddi sıkıntıya uğrayabilirsiniz. Şöyle yapmanız lazım. Bakın arkadaşlar şu an yatırım tavsiyesi değildir söyleyeceklerim ama hani bir şey gidiyor diye alıyorsanız yapmanız gereken stratejiyi de söylüyorum size. Ee, siz de para miktarınızı buna göre ayarlayabilirsiniz ya da kendi oranınıza göre. Örnek veriyorum, elinizde ne kadarlık bir paranız var nakitte kaldığı kalan. Elinizde yüz bin liranız var ya, şimdi bu yüz bin liranın ne kadarıyla alım yapabilirsiniz? Örnek veriyorum otuz bin lirasıyla. Bu noktadan alır mıyım? Alırım. yetmiş bin liram nerede kalır arkadaşlar? yetmiş bin liram her türlü kötü ihtimale karşı aşağıdaki destek noktalar için destektir. Can simididir. Benim e, zararda, zarardan kurtaracak olan e, teminatlarımdır onlar benim. O kalması lazım. Bakın şu an hala performansı güzel bak. Şu an burada performans gösterdi. Gecenin birini geçti. Az önce böyle değildi. Muhtemelen yukarıdaki dirençlerini tekrardan zorlayacaktır. İşte ben o parayla kazanırım. Yani gidip de benim burada yüz bin lira nakitim var, gidip hepsiyle alayım bu noktadan derseniz aşağı gelince perişan olursunuz. Ama otuz bin liranızı alırsanız ve aşağıdaki destekler için de para ayırırsanız hiçbir sıkıntıya uğramadan en kötü şartlarda paranızı kurtarırsınız. Hatta kar bile edebilirsiniz. Çünkü aşağı sert inerse yukarıda sert e, tepki alımı yapar. Hedefleri belli arkadaşlar. Maksimum gidebileceği şu an için iki kattan fazla var. Fazlası var mı? Fazlası da var. Fazlası da var. Ama fazlasının yapabilmesi için bir sebep var mı? Ona bakmak lazım. Ama AVAX'ı güzel yükseltiyorlar arkadaşlar ya. Bakın kanal yukarı. AVAX güzel ama alım için güzel noktaları tespit etmek lazım. Bakın düzeltme yapıyor mu? Yapıyor. yüzde seksen beş kaybı uğratmış. Kötü bir kripto değil ama doğru zaman ve doğru yerde gerçekten yatırımcısını zengin ediyor. Yanlış yerde alırsan aynı durumda da fakir eder. Kaybı uğratır. Evet arkadaşlar bunları da yazdım ve şu an için AVAX için söyleyeceklerim bunlar. Farklı analizlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolara like'ınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Mutlaka abone olun ki yeni fırsat videolardan haberdar olabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.